SERIESGAMER T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft haritalarını oynamaya devam ediyoruz. bir altı dörtte bir haritamız var. Parkur haritası. Ona başlayacağız şimdi. Evet, bakalım ne var. Bu arada bayağı bir geç kaldım. Elektrikler falan gittiği için videoyu çekemedim. Bugün yine yetiştirmeye çalışacağım. Bir de mod paketlerine falan bakıyorum Minecraft için böyle güzel. Onu da bugün vurup çekmeye çalışacağım yani. Bir tane buldum aslında mod paketi. Ona büyük ihtimalle çekeceğim yani. Ama bugüne belki yetişmeyebilir o. Yarına belki gönderebilirim. Onu izleyebilirsiniz yani belki. Şimdi diyor ki Welcome to Black Hole Parkour. Ee, Kara Delik Parkur'una hoş geldiniz diyor. By Ropip yapmış. Kurallar Adventure'da oyna diyor. Pekala, Adventure'a geçelim. Bu arada dün niye video gelmedi onu hemen açıklayayım ben burada Adventure'a geçerken ve diğer şeyleri yaparken. Dün video gelmemesinin nedeni, ben aslında dün bir video çekiyordum. Outlast videosunu çekiyordum ancak kayıt aldığım program ka- başlamamış kayda. Ben başladığıma neredeyse yüzde doksan dokuz emindim ancak olmamış. Bundan dolayı da bayağı bir üzüldüm. Siz bu arada buralara bakın. Videoyu gelmedi dün. Gerçekten üzülmüştüm. Aktivasyon diyor. Okey. Buradan da start diyor sanırsam. Ha, hikayesi de var. Hemen ona bakarım. Uyanıyorsun ve ne olduğunu bilmiyorsun. Ben hemen şeyi anlatayım. Durumu anlatayım. İşte bundan dolayı da dün video atamadım yani. Ve şu anda oyuna tam başlamamışken videoyu beğenip kanala aşağıdan abone olup yanındaki zil butonuna basarsanız bunlar çok güzel olur. Şimdi o zaman artık başlayalım. En son hatırladığım, çalışıyordum ve bir patlama oldu diyor. Gerçekten büyük bir patlama diyor. Ardından her şey siyah oldu diyor. Üst kata çıkmam lazım diyor. Okey. Bu da neydi diye soruyor bunlar da. Hey adamım, beni hatırlıyor musun? Ben Marco. Marco diye şey yapıyor. Sanırsam yanlış söyledi, söyledi bizim kadını. Tam anlayabilmesi için şey yaptı. Neler oluyor? Her şey yolunda mı diyor bu da. Pekala, o zaman şuradan devam edelim. Bunlara da şöyle bir bakarım. E, mod paketlerine işte bakıyorum CurseForge'dan. Oradan böyle güzel mod paketlerini gördüğüm zaman fark var mı? Bir fark yok. Şunu almak istedi canım. Niye bilmiyorum ama şunu almak istedim. Şunu arayayım. Burada ne var? He, map'te böyle saklı kemikler varmış. Bunları bulmamızı istiyor. İyi şanslar diyor. Hikaye diyor. Şuna da hemen bir bakarım. O hayır hayır diyor. Bu bir dünyanın merkezine açılmış bir kara deliğe benziyor diyor. Sen, ama çok da fazla bir şey olmamış sanırsam. Rakili dediği için öyle anladım. Ama bekle, en iyi arkadaşıma ne oldu diyor. O iyi mi diye soruyor. Onun evine gidip bakmam gerekiyor diyor. Okey, gidelim. Bakalım arkadaşın ne durumda. Şimdi şuradan başladık. Buralarda inşallah şey yoktur. Sandık mandık. Öyle chest yok gibi görünüyor. Tamam, devam edelim. Yani o e, kemikleri de bulmaya çalıştıracağım. Ancak çok da böyle arar mıyım emin değilim. Şöyle baktım, bir şey görmedim.
Hop şuradan şuraya bayağı bir hızlı atladık. Aşağı düştük o yüzden. Şuradan çıkacağız. Bunun üzerine atlayacağız. Buradan buraya, buradan buraya. Oo, geçemeyeceğim zannettim çünkü hızlanmadım, koşmadım. Geçemeyeceğim zannettim o yüzden. Hop şöyle bir atladık. Sen ne yapıyorsun burada sen? Sen ne yapıyorsun burada? Oğlum ne yapıyorsun lan orada harbiden? Düşeceksin şimdi ha orada. Onu bu suya filan şey yapma şansımız var mı? Aha chest var burada be. Oha. Güzel şansa bulduk o chest'i yani. Oraya normalde bakmayacaktım da şey yaptık. Bakayım dedim. First checkpoint. Şunun arka tarafına da bir bakayım. Buralarda bir şey var mı? Aha bir tane de burada varmış vallahi. Güzel. Şansımız yaver gidiyor. Bugün video çekemeyecektim. Ancak iki kere falan elektrikler gitti, gitti. Bundan dolayı hiç video çekmeye başlayamadım bile. Ama şu anda güzel şansım gidiyor. Arkanda checkpoint diyor. İlk önce checkpoint'i bir ararım. Buradan ha, zaten buna şeymiş. Okey tamam. Wow, Paul'un evi patlamış diyor. Ama iyi haber, o tatildeydi ve o bu durumu görmeyecek diyor. Üzücü, üzücü, üzücü yani harbiden. Ama evde olmaması tabii bir güzel bir şans olmuş yani. O Paul'un evde olmaması gerçekten büyük bir şans bu durumdayken. Şimdi şuradan Allah kahretsin. Oha! Buraya çarptım mı gerçekten ben ya? Ne yazıyor burada? Ha, spammış. Şuraya spamımızı çekelim. Checkpoint yazmış zaten oraya da. Ha, hala bu burada duruyor diyor. Sonunda güzel haber diyor. Oraya gidelim. Şurada chest gördüm çünkü. Bir tane kılıç. Ne yapacağız acaba bu kılıçla? Şunu şöyle alayım. Arka tarafa doğru gideyim. Aha vallahi gördüm chest'i. Onu da aldık. Dört tane bulduk şu anda. Güzel. Kaç tane var acaba toplamda? Onu keşke söyleseymiş yani. Çünkü diyelim hepsini topladık. Ben tekrardan aramaya, yani map bitmeden hepsini adam koymuş olabilir belki. Sonuna kadar şey olmasın diye. Belki ben aramaya devam edebilirim ama yani. Öyle bir durum var. Güzelce geçtik. Şurada bir hikaye şeyi var yine. Hatırlıyorum bu piknik yerini diyor. Rover'la birlikte biz hep buraya gelirdik diyor. Aha chest var burada da. Güzel. Güzel güzel güzel. Abi niye hızlandın? Ben iki kere W'ye basmadım ki. Tek bastım. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bakalım çitler zorlaştıracak mı? Normalde çitlerde çok fazla zorlanmam. Aa, Allah kahretmeye. İkinci düşüş. Olabilir, tamam, sorun değil. Normalde çitlerde çok fazla zorlaşmam ama e, tabi bazen zorladığı da oluyor. İnşallah bu o anlardan biri olmaz yani.
Çok güzel. Çok güzel. Müthiş. Buradan oraya değildi. Şurada bir çit daha varmış. Okey. Uuu, bayağı zor duruyor ama geçiriyordur büyük ihtimalle yani. Yoksa niye koysun değil mi? Hayır ya. Şey yağmaya başladı. Şunun sesini kısayım bayağı bir. Oh, vallahi geçtim. Place River. Ha bir dakika. Arabam yanıyor. Ee, kaçmam lazım. Lütfen yardım et. Bu bir e, ölüm tuzağı falan diyor. Maybe you should look for a lever in süpermarkete bakabilirsin belki diyor. Checkpoint. Set spawn. Okay. Şurada niye böyle bir yer var? Acaba chestmes var mıdır? Yokmuş. Okey. Burası süpermarket sanırsam. Otomatik kapı diyor. Süpermarkete girdik. Abim, lever'ım var mıdır? Bana onu söyle. Lever'ım var mı? Birini kurtarmam gerekiyor. Sanırsam yok. Aa bak, bunun arkasında bir şey var. Oo! <laughs> Güzel saklamış. Sen yerine, sen yerine. Sen buradan çıkma. Güzel. Burada bir hikaye şeyi var sanırsam. Güzel mağazam. Bu değişik bir e, yıldırım mı değil mi diyor. Aha, bir tane daha bulduk. yedi. Güzel. Ha, demek ki bu chestlerin içinde de var. Dur bakayım. Şurada başka chestler de gördüm. Burada yok. Burada ha, şalteri bulduk. Güzel. Lever'ı bulduk. Bunu gidip oraya takacağız. Bunlara ihtiyacımız yok zaten. Çünkü peaceful'dayız. Burada bunlar var. Burada bunlar var. Burada bu var. Tamam. Burada önemli bir şey yok. Aç bakayım kapıyı, şu adamı kurtarmaya gidelim hemen. Güzel. Bak böyle haritaları seviyorum harbiden. Hem bir hikayesi var hem bir şey var. Beni kurtardığın için teşekkür ederim filan diyor. Ne demek canım benim. Yani insanlık görevimizi yaptık. Burada ne var? Burada da bir tane daha varmış. Güzel. Şimdi nereden gideceğiz? Şurada bir yerler var ama burada, aha, burada bir tane daha chest var. Onu da ararım. Ama burada atlanacak yer yok. Nereden gidiyoruz? Şurada bir parkur var. Bu parkur nereden başlıyor? Hop. Buradan başlıyor. Bir de şu tarafa bakarım. Bu tarafta bir chest mes var mı? Ona bakarım. Gördüğüm kadarıyla yoktur. Çok tehlikeli bir hareket yaptım. Düşme şeyim olmasına rağmen. Ama okey, geçtik. Şimdi kafamız çarptı. Tamam. Orada bir şuraya kafa çarptı da inşallah bir daha olmaz derken yine oldu. Allah'ım yarabbim burası. Aa, geçiyordum. Vallahi geçiyordum. Ama ya orada C T R bassam havada hızım kesilecek. Hop. Ha, bir tık geriden atlamamız gerekiyor. Okey. Onu da anlamış olduk. Hop, buraya geldik. Buradan buraya çok güzel. Güzelce şu anda çıkıyoruz. Ne diyor? Why did you come up here? Niye bu, buraya geldin diyor. Ne oğlum, ne demek bu, neden buraya geldim? Bana buraya geldim, buraya geldim. Nereye geleceğim? Bunun ön tarafında, ön tarafında bir şeyler olabilir mi? Yok sanırsam. Oha, birisi şeyin üzerine bastı şurada. Pressure plate vardı ya aşağıda. Onun üzerine bastı. Kim o? Ha, şu bizim kurtardığımız abi basmış. Okey. Şu tarafa doğru devam edeceğiz o zaman. Hop.
Burası güzelmiş. Burada tam çok parkurluk bir şey yokmuş yani. Buradan buraya. Buradan şu şeyin üzerine güzel. Set spawn demiş. Arkada bir atlarken şey gördüm. Spawn'ı bunun üzerinde ararsa ama benim işim biter. Şurada tekrardan bir basayım o yüzden. Atlarken bunu gördüm. Güzel. Bayağı güzel ilerliyoruz şu anda. Şu, bakın çok zor değil. Güzel bir hikaye de koymuş. Yani bir amaç da koymuş. Çok iyi o zaman. Şurada ağa takılmamak için oku demiş. Tutorial. Zor bir şeyler var filan diyor. People's Rage. E, People insanlar sinirlenebilir diyor. Ve noob'lar için trapdoor'ları koydum filan diyor. Onları kullanabilirsin eğer bir noob olmak istiyorsan diyor. Bütün zıplamalar e, mümkündür diyor filan. Şunlardan bahsediyor sanırsam. Ama onlara gerek olmadan şöyle atlanabilir zaten diye düşünüyorum derken düştük. Dur bakayım. <clears throat> Oradan oraya çok rahat atladık ama sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Acaba o trapdoor'ların üzerine mi atlayacağız? Yani orada noob diye demiş ama bence trapdoor'ların üzerine de atlayacağız. Olabilir yani. Aa, nasıl saçmalık. Gittim havadayken C T R bastım, oraya giremedim o yüzden. Neyse tamam, sorun değil. Ee, demin tekte yaptığımız yeri on saatte yapmayacağımızı düşünüyorum. Hop, çok güzel. Ben burayı kullanacağım abi. Videoyu da çünkü yetiştirmem gerekiyor. Aynen, videoyu da yetiştirmem gerekiyor çünkü ben burayı kullanacağım o yüzden. Teşekkürler. Set spawn çektik. Ver at least the flag is... Ha, bayrak hala burada diyor. Ama onun da çok bir bayraklık hali kalmamış yani. O bayrağa tırmanacağız sanırsam, bayrak direğine. Ne yapıyorum ben ya? Zaten oradan da olmayabilir bu arada. Aynen buradanmış. Aha, sandığı gördüm vallahi son anda. on bir tane toparladık. Açıklama kısmına bu arada map'i koyacağım. Eğer siz de oynamak isterseniz oradan gidip oynayabilirsiniz. Ne oldu orada onu anlayamadım. Niye oraya çıkmadı? Ve siz kaç tane buldunuz onu da yazarsanız sevinirim. Şu anda on bir tane bulduk. Zaten bu on biri eğer izlediyseniz benden siz de bulursunuz. Ama ardından belki on birden de daha fazla şey olabilir. Abi şuraya kapım ikide bir çarpacak benim. Vay, çok sinir oluyorum bunlara ya. Gerek yok ki yani. Gerek yok. Sen çok güzel bir hikaye koymuşsun şu anda buraya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Benim demin yaptığım gibi böyle kenara gelip atlamamız gerekecek de oradan da şey, hızı ayarlayamadık ki. Şöyle. Hay Allah'ım ya. Gerçekten buna çok sinir oluyorum ya. Şu kafa çarpıp geçemediğimiz yerlere acayip sinir oluyorum.
Abi vallahi özür diliyorum ama yani şunu yine hiç gerek yok ya buna. Ben direkt buraya geçiyorum o yüzden. Ben şimdi burayı yapamayacağım yani kendim biliyorum. O yüzden hiç de uzatmaya gerek yok videoyu. Hem videoyu da montajlayacağım. Hem bir tane de başka bir Minecraft videosu daha çekeceğim. Modlu Survivor'a başlayacağız demin de dedim zaten de tekrardan söyleyeyim. O yüzden bununla hiç uğraşmayacağım. Ama bu acayip zor yalnız, bir dakika. Hop uf. Buradan şuraya atlarız bence. Aynen şurada bir şey var mı? Buraya niye bu yoru koymuş? Sanırsam yok orada hiçbir şey. Öylesine koymuş gibi. Şöyle altlarına da bakıyorum bunun, belki altlarına bir şey koymuştur diye. Buraya spam koymuş. Çok teşekkür ederim. Şuraya bir tane şey koymuş. Chest koymuş ve içinden kemikleri çıktı. Oo bir dakika. O kadar yukarı, bir blok yukarı atlayabiliyor muyuz? Emin miyiz buna? Ben emin değilim çünkü o yüzden soruyorum. Atlayabiliyormuşuz, okey. Şu anda buraya atlayarak hata mı yaptım acaba? Çünkü aş... <laughs> Allah belanı vermeye senin. İki tane koymuş oraya. Yukarıdakini atlayacağız. Ben alttakini atladım abi. Anladım çünkü öyle bir şey olduğunu yani. Aşağı düşünce. Hiç şu şeyleri uğraşmayacağım. Ama burada uğraşmamız gerekiyor sanırsam şununla. Ah ya, orada durmayacağız bu arada. Şu anda anladım. O şeyin üzerinde durursak hızlanamayacağız çünkü hiç. Çünkü çok ince bir şey. Oradan direkt zıplaya zıplaya geçeceğiz ama niye düştü şimdi zıplamada anlamadım. Neyse. sekiz kere ördük bu arada. Siz de oynarsanız kaç kere ördüğünüzü yazın. Hatta aynen kaç kemik bulduğunuzu değil de kaç kere ördüğünüzü yazın. Çünkü benim bulduğum yerlerden siz de izleyerek bulacaksınız. Çok bir sayı şey olmayacak. Niye yavaşladım ben orada ya? Burada gereksiz yere üç dört kere ördük. Hemen toparlayalım şimdi şurayı bir. Gereksiz yere ördük çünkü. Heh. Şunu yapmak istiyordum. İlk yerde yavaşlayıp ardından hızlana hızlana gitmek istiyordum. Yani orada yapmaya çalıştığım şey buydu. Buradan da böyle geçmemiz gerekiyor ki geçebilelim. Aa, o abi ne olduğunu söyleyeyim mi size? Orada siyah bir şey var zannettim ya. Yağmurdan dolayı var ya. Bak şu şunlar görünmüyor ya. Orada var zannettim onda. Görünmüyor yine zannettim çok. Bakın şu anda mesela çok fazla görünmüyor. Görünüyor da çok değil yani. Öyle bir şey var zannettim. O yüzden öyle bir şey yaptım ya. Yanına atladım. Orada duracaktı. Orada durmadan geçecektim. Durunca zaten olmayacağını anladım. O yüzden kendimi böyle bir aşağıya bıraktım.
Hop, çok güzel. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Bunlarda durmadan atlayayım bu arada. Şunlarda durabilirsiniz şöyle oranlarda ama tekli oranlarda çok fazla durmayın. Oo, çok hızlı gitti. Niye bu kadar hızlı gitti? Duracak mıyız orada yani? Onu mu anlamam lazım benim orada şu anda? Ama oralarda durursak geçemeyiz gibi ya. Çünkü koşacak bir alan yok yani. Tam. O yüzden şöyle geçtik. Şunlarda bak. Şunlarda mesela koşacak alan oluyor ama şunlarda olmadığı için hop, çok güzel. C T R bastım. Üstünde durdum. Çok güzel. Devam. Müthiş. Harika. Fevkaladenin de fevkinde. Şuraya geçeceğiz sanırsam ya da hayır mı? Yok. Buraya geçeceğiz. Buradan buraya. Bob'un evine geldik. Bob. Bob evde misin? Burada bir kemik varmış. O kemiği de bulduk. Belki burada da vardır diye bir baktım ama yok. Bu arada tek videom olur bu. Emin değilim. Bayağı bir uzun uzuna benziyor çünkü tek video olmayabilir o yüzden. Spawn ararım. B-Team ve Guides Songs diye bir şey var. Bunları takmayacağım. <clears throat> Ne? Ha, korkusundan yukarı mı çıkmış? Kaç! I think Bob's, Bob's rolls it. Çıkmış yukarı, kalmış orada. Aha, bir tane de arkada varmış ha. Şimdi buradan şöyle bir şey yapmamız gerekir mi? <laughs> Zıpla. Bunu yapmamamız gerekiyor bakın. Bunu yapmamamız gerekiyor. Şimdi yapmamız gereken şeyi söyleyeceğim. Oradan hız alıp öyle mi zıplamamız gerekiyor diye düşündüm de yok ya. Bir gerek yok ona. Şuradan çıkarız diyecektim. Çıkamadık. Niye öyle oldu? Dur bakayım. on beş kere öldüm. dört beş ölümümü çok fazla yani. dört beş ölüm harbiden fazla. Çünkü gereksiz yere öldük yani. Noob Trapdoor mu? Valla ben şunu söyleyeyim. Şu anda bunu kasardım ama hiç uğraşmayacağım yani. Buraya sen bunu koyduysan ben noob olup olmadığımı önemsemem yani. Çünkü benim video yetiştirmem gerekiyor. Aynı zamanda. Buradan aşağı gideceğiz ama burada net bir yerlerde chest vardır. Ne? Nope. Hayır dedi. Hop, burada chest varmış işte bak. Nasıl da biliyorum. Bir aşağıyı görelim ne var ne yok diye. Aa, adam disabled, why is the even here? Oo, bunların altı boşluk bu arada. Harbi boşluk bunların altı. Şurada bir şey var. Buraya bu, bu bir şey koymuş olabilir. Ya nasıl biliyorum. Hayır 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 hayır. Neden öyle dedim? Çünkü şurada bu, bu şeyi gördüm. Şunu gördüm. Buraya niye ekstradan böyle bir şey koysun ki? Ne gerek var yani? Suyu buradan akıtır giderdi yani. Şuradan çıkarım. Buradan buraya atlayabilecek miyiz peki? Emin miyiz ya buna?
Evet, eminmişiz. Set spawn dedi. Spawn'ı çekelim. Şöyle bir problem var ki şuradan şuraya direkt atlarız bence. Ama işte daha sonra merdivenlerde sıkıntı yaşanıyor. Abi bir dakika. Ne yapacağız? Ha, şu merdiven orayı mı? Düşme, sakın düşme, lütfen düşme. Bir dakika şöyle. Hop, tamam, güzel. Aa, benim buradan hız almam gerekiyor abi. Hız almadan bu geçirir mi? Geçirmez bence. Trapdoor, yine noob trapdoor diyebilir buna ama ben kullanacağım. Step forward and believe. Oğlum buranın ortası boş mu değil mi bilmiyorum ama zıplamayı tercih ettim. Ben Allah. Aa, burada düştüm. Oha oha, bayağı ilerliyor bu. Ben bunu iki bölüme çekebilirim bu arada, onu söyleyeyim. Bir, birazcık daha devam etmek istiyorum. Eğlenceli çünkü. Ama ben bunu iki bölümde yaparım büyük ihtimalle. Hop, çok güzel. Hop, çok güzel. Müthiş. Şimdi tekrardan aynı taktikle şuradan geriye gidelim. Nor normaz diye. Hop. Şuradan da yine atlıyorum nor normaz diye. Hop. Hop. Hop, buraya da geldik yine. Şöyle etrafa yine bir bakacağım. Bir şeyler belki vardır diye. Şurada sandığı gördüm. on yedi oldu. Ne yapmamı istiyorsun? Şöyle geçmemi istiyor. Anladım benim. Allahu Ekber, ne oluyor? <clears throat> Random. Ha, hız veriyor. Ama of, basılı tuttum. Benim hatam. Basılı tuttum space'e. Bas tutmamam gerekiyordu. Ver hızı bakayım. <laughs> Bu sefer de hiç basmadım. Bu da benim hatam. Bir kere de olsa basmam gerekiyordu space'e. Allah Allah, niye böyle oluyor ya? on dokuz oldu. Bayağı öldük ya. Bu kadar öleceğimi tahmin ediyor muydum? Etmiyordum yani açıkçası. Allah Allah. Abi şaka mı yapıyorsun? <clears throat> Bir kere zıplayıp öyle mi atlayayım? Demin tekte atladığım yere niye şimdi öyle atlıyorum? Bunu da anlamadım. Aa, hız, hız çok sıkıntı. Hız hız. Hız çok sıkıntı. Oradaki hızı kontrol edemedim. Neyse ama. Anladım şu anda bir tık. Ama bak artık ha. Boş yere dört beş kere yine burada öldük ya. Gerçekten tekte geçebileceğim yerde boş yere yine öldüm. Heh. Hız kesildi. Nasıl olabilir? Üzerimde hız etkisi var bir de ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Delirmemek için kendimi tutuyorum. Abi kaç dakikalık bu hız etkisi ya?
Abi ya kenara çarpıyor ya. yirmi beş oldu, durduk yere yirmi beş oldu ya. Ağır işte. Vallahi ben böyle saçma sapan şeyler çıldırıyorum çünkü geçtim yani demin. Allah Allah abi zıplamıyorsun ama bak alt taraftaki bloğu mu hesaplayamıyorum, ne yapıyorum anlamadım da. Bak çünkü şimdi çok geriden zıpladı diyor. Nasıl ayarlayayım ben bunu? Hay Allah'ım yarabbim ya, nasıl ayarlanacak bu ya? Abi aa! otuz oldu yemin ediyorum ya. Al işte ya, al işte ya. Heh. Olacak olay şu işte. Chest varmış şurada da, bunu da aldık. Vallahi gereksiz yere ölüşler ya. Hala hız devam mı ediyor? otuz saniyesi kalmış. Şurada chest olabilir mi diye bakıyorum. Ama gördüğüm şu anlık yok gibi. Hop şurada var. Böyle yerlere koyacağını tahmin ettim açıkçası ben. Çok güzel. Abi bu hız başıma bela açacak artık ha. Ha, dur bitti. Hop çok güzel. Drink milk to calm your nerves then dispose the bucket. He, benim üzerimdeki etki bitti zaten, gerek yok. Set spawn diyelim. Burada bir yerde ama şey çıkabilir. Bunun içinde belki koymuş olabilir. Burada bir yerde bir şeylik çıkabilir. Hop, nasıl da biliyorum. Nasıl da biliyorum. Adamı çözdüm bu o haritayı yapan adamı çözdüm kafasını. Şuradan çat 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 diye atladık bakalım. Şuralara filan bir bakalım, bir bakalım. Al işte ya, kafamın çarpacağı şeyleri sevmiyorum abi. Hiç gerek yok ya. Kafam oraya çarptı, ne oldu şimdi? Düşürdün he, aferin yani. Şu kadarcık şeyden dolayı ölüyorum ya. Ona çıldırıyorum işte. Heh. Aha, arkasında chest var. Şöyle atlayıp chest'i de alabiliriz. yirmi bir oldu. Aşağısına hiç inmeyeceğim. Aşağısında olmaz çünkü zaten. Hop çok güzel geldik. Set spawn diyelim. Burada neymiş? E, iyi düşün, Cenk'in şeyi hala bura, burada bekleriz. Oradaki benim apartmanım Robert. E, az kaldım, birazdan evdeyim filan diyor Robert. Kafamın yine çarpacağı bir şeyler bunlar. Ve dediğim gibi aha tekte geçtim, çok güzel. Nereye gidiyoruz? Ha, şuradan sanırsam şöyle bir şey yapmamızı istiyor. Aynen. Buradan böyle, buradan da böyle çıktık, yukarı gittik. Güzel.
Ya <laughs> Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ha. Hiç durmadan atlayayım bence ben burada. Oha, şaka yapıyorsun ama bak. Oran oraya yani geçtim, tahtaya vurdum. Yemin ediyorum geçtim oduna vurdum ha. Çok güzel. Burayı direkt geçebiliyormuşuz. İyi. <laughs> Abi şaka mı yapıyorsun ya? Bu arada az bir şey kaldı sanırsam. Benim apartmanım dediğine göre şu ileride bir yerde bitiyor galiba. Ha şurada, şu ileride bitiyor aynen. Şu ileride bitiyor. O zaman tek bölüm yaparım bunu da yine. Kaç dakika oldu falan bilmiyorum ama tek bölüm yaparım o zaman yine bunu. Her e, haritayı tek bölüm yapıyoruz zaten. Bunu da yine tek bölüm yaparım. Koşacağım mı artık abi? Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Atladım, şuna çarptım, düştüm. Hop, çok güzel. Buradan bunun üzerine. Buradan bunun üzerineydi. Ha, şuradan çıkabiliyoruz. Ha tamam, bir şey olacak zannettim. Genellikle öyle şeylerin altına T N T M N T koyuyorlar. Düşecek zannettim. Ve evet, sona geldik sanırsam artık. Evin olduğu yere geldik çünkü. Set spawn. Out of the apartment building is on good condition. The entrance to cave in base, find a better way up. Oradan down neredeyse oradayım diyor. Uf, aa köpekmiş. Şey dedi, Rover dedi. Okey, köpeğinin yerine gelmeye çalışıyormuş bizimki. Okey, nereden çıkıyoruz ama sıkıntı o bence şu anda. Aha, dur, durduk yere chest buldum ve düştüm de. Nereden çıkacağımızı anlamadım. Etrafı gezerken bir an chest buldum. Ve düştüm de yani aynı <laughs> zamanda. Chest'i bulduk ama chest'i bulmak bizim işimize gelmedi. Buradan açamıyor muyum ya? Burada bir tek chest var çünkü zaten buradan gitmeyeceğiz sanırsam. Şimdi nereden gidebiliriz? Ağaçlardan. Ha, şurada bir chest varmış. Bunu da bulduk. Aa, bu şeyleri de köpeğe vermek için arıyor, topluyoruz sanırsam. Bunun kemik olmasının nedeni de bu sanırsam. Kaç oldu? yirmi dört tane. Bayağı güzel toparladık. Her yerden vuruyoruz. Evet. Şimdi nereden gidiyoruz ama? Ha, bu bizim ağacın, buradaki ağaçtan gidiyormuşuz direkt. Okey. Evet, bir kesmek zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi şuradan gideceğiz sanırsam. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Checkpoint. Ha güzel, su açıldı. Checkpoint olarak onu kullanacağız. Allah kahretmeyin seni. İyi ki de açmışız checkpoint'i. Ama checkpoint'ten çıkmak da bir zulüm bildiğiniz. Allah'ım yarabbim, daha iyi bir checkpoint olamaz mıydı bu? Köpeğin sesi geliyor bu arada artık. Yaklaştık demek bu. Rover'ın daha doğrusu sesi geliyor.
Oha, bu kadar. Şöyle yapacağız. Hop. Hop. Burası da bir checkpoint sanırsam. Aynen. Bilerek şuradan atlamayı tercih ettim. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi ve yukarı çıktık. Kilitliymiş. Nereden gideceğiz peki aşağıya? This vent goes directly into... Bu, burası direkt benim evime gidiyor dedi ve geldik. Read demiş. Rover. Oğlum. Aa, sana akşam yemeği getirdim diyecektim ama yemiyor. Okey. Şurada read diye bir şey var. Rover. Sonunda eve gelmeyi başladım. Ve o burada. Benim en iyi, dünyadaki en iyi arkadaşım Rover. Diyorum bak bekle. What's that noise? Bu ses ne? Cam kırılır ve pressure plate'in önünde durmamız gerektiği söyleniyor. Wait dedi. Acaba bununla ilgili bir şey mi? Ha, bunu kırıyor. And you feel darkness envelop you. Okay. Ne olacak? Ha, teşekkür, oynadığın için teşekkür ederiz filan diyor. Map'in yapımcısı bu. Şöyle göstereyim. Umarım eğlenmişsindir diyor. Eğer bunu sevdiysen arkadaşlarına söyle diyor. Zaten şu anda söylüyorum. Gerçekten beğendim. Güzel de bir hikaye falan da yapmışlar yani. Gerçekten beğendim bu durumu. Ee, şunu da aşağıya alayım. Kaç tane olduğunu görelim. Ee, YouTube kanalım diyor. İstiyorsanız gidebilirsiniz. Te- tekrardan teşekkürler. Eğer bir problem bulduysan söyle diyor. Yok, hiçbir problem yoktu. otuz tane varmış bu arada. Ben yirmi dördünü bulabildim. Güzel de bulmuşuz yani. otuzdan yirmi dördünü bulmak güzel olmuş. Acaba buraya bir saklamış mıdır diye bakıyorum ama saklamamış gibi. Güzel. Bu map'te o zaman bu kadardı. otuz dört kere öldük ve yirmi dört tanesini bulabildik. Açıklama kısmına map'in linkini koyacağım. Gidip oradan indirebilirsiniz ve yorumlara siz kaç kere öldünüz ve kaç tane kemik bulabildiniz bunu söylerseniz sevinirim. otuz tane varmış. otuzunu da bulabildiniz mi acaba? Gerçekten merak ediyorum yani şimdiden. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala aşağıdan abone olup yandaki zil butonuna basmayı unutmayın ve yorumlara dediğim gibi yazın. Ve ayrıyeten şunu da yazın, mod paketi falan nereden indirebilirim? CurseForge'dan hariç nereden indirebilirim rahatlıkça? Bunları da yazın. Ben sonra CurseForge'u kullanıyorum ve oradan bazı mod paketlerini inceliyorum, bakıyorum. Beğendiğim bir mod paketi olursa videosunu zaten çekeceğim. Bunu da söyleyeyim şimdiden. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.